Arkadaşlar günaydın, merhaba. Umarım iyisinizdir. Dün bir video paylaşmıştım. Orada şöyle bir cümle kurmuştum da. Satış temsilcileri dünyanın en zeki insanlarından bir tanesidir. Bir arkadaşım var benim. Aradan bir yarım saat, bir saat geçmedi beni aradı. Ya müdür, efendim ya sen bu satış temsilcileri için dünyanın en zeki insanı demişsin ama ya benimkiler hiç öyle değil dedi. Dedim ki yok. Satış temsilcilerinin psikolojisi bozuktur ama gerçekten zekidirler. Ona satış temsilcileri neden zekidir olduğunu anlattım. Bugün de dedim bir onu işleyelim. Arkadaşlar, bir temsilcimiz olsun elimizde, adı da Ali olsun. Ali bir yıl önce veya 3 yıl önce çok büyük bir problem yaşamış bölgeye temsilci olarak atandı diyelim. Ali pazartesi günü biner arabasına, noktaya gider. Merhaba der. Merhaba. Ben X firmasından geliyorum dediği zaman müşteri çok problem yaşamıştır. Ali'ye çık dışarı, ne yüzle buraya geliyorsun? 3 ay önce bana ne kadar rezillik yaşattığınızdan haberin var mı? Utanmazlar sizi. Bir daha seni bu dükkanda görmeyeceğim. Çık dışarı, gelme kardeşim bana der. Ali nazik bir şekilde tamam abi hayırlı işler, kolay gelsin der. Devam eder. İkinci müşteriye gider. Aynı şeyler. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Bir sonraki pazartesi Ali tekrar hiçbir şey olmamış gibi aynı bakkala gelir. Merhaba abi. Merhaba. Nasılsın? Kardeşim ben sana gelme demedim mi buraya? Gelme kardeşim, istemiyorum ya. Ben sizden herhangi bir şey almak istemiyorum. Hatta sizi duymak dahi istemiyorum. Der. Ali tamam abi hayırlı işler, kolay gelsin der. Çıkar gider. Üçüncü hafta yine pazartesi günü Ali hiçbir şey olmamış gibi kalkar. Abi selamun aleyküm der. Aleyküm selam. Nasılsın abi? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim abi. Ya ben sana gelme demedim mi? Abi ben yani bir şey için gelmiyorum. Bugün hal hatırını sormak için geldim der Ali. Ha, tamam o zaman kardeşim, sana kolay gelsin der. Ali de tamam abi, Mehmet abi hayırlı işler, görüşürüz abi, kolay gelsin der. Çıkar.
Dördüncü hafta Ali tekrar aynı noktaya gider. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Mehmet abi nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın Ali? İyiyim abi ya, ne olsun, uğraşıyoruz abi. İyisin değil mi? Sağlığın sıhhatinde herhangi bir problem yok abi. Yok Ali. Bakkal döner. Ali der ya sen gerçekten iyi bir çocuğa benziyorsun ya. Sen diğerleri gibi değilsin der. Abi ben ekmek parası için bu işi yapıyorum. Yani kimseyi üzmek için değil, işimi en iyi şekilde yapmak istiyorum der. Ve Ali hemen abi o elindeki ürünlerin değeri ne kadardı ya? Onlar ben iade alayım. Nerede? Onlar ben hemen alayım abi. Sen orada mağdur etmişler. Alayım. Onları yeni ürünlerle değiştireyim der. Noktada ürünü elinde çöpe atmamışsa gösterir ve Ali gider bunları alır, değiştirir. Değiştirirken de ekstra üzerine müşteriye ürün yazar. Ürünleri getirir. Ali'nin elinde bulunan ürünleri <clears throat> tüm firmalarda olduğu gibi bazı ürünler çok hızlı satar, bazıları yavaş satar, bazıları da çok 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 yavaş satar. Ali tüm ürünlerden standart birer koli ürün verir noktaya. Yani bu çok fazla satıyor, ben bundan 5 koli vereyim. Bu az satıyor, bundan yarım koli vereyim mantığına gitmez. Hepsinden birer koli getirir. Bakkalın veya noktanın en alıcı, göz alıcı yerine ürünlerini teşhir eder. Bunlar dizerken de en hızlı satan ürünlerini en göz önüne koyar. Elin, gözün çok rahatlıkla görebileceği, alabileceği yerlere koyar. Bunu yapmasının sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Ali orada şunu yaratmak istiyor. Arz talep. Hızlı satılan ürünü en göz önüne koydu, en ulaşılabilir yere koydu ve bir koli koydu. O ürün 2 gün içinde bitecek. Noktadan ya bu üründen kalmadı mı? Ya kalmadı, pazartesi gelecek. Birkaç kişi sorunca bakkal şunu diyecek veya nokta şunu diyecek. Aa, ya bu üründen fazla almam lazım. Bu ürün çok fazla gidiyor diyecek. Kafasında yer edecek. Ali orada kendine arz talebi de yarattı.
Daha sonra bir sonraki hafta pazartesi günü Ali gelecek. Mehmet abi merhaba. Merhaba, nasılsın? İyiyim Ali. Sen nasılsın? Ya Ali, şu üründen biraz fazla ver. Tamam abi, ne demek? Abi bir de geçen hafta sana yazmadığım birkaç çeşit daha ürün vardı. Onları da yazıyorum. Tamam Ali, ne demek, yaz onları da der. Ali ne yapar? Bir önceki gün fatura çok yüklü olup müşteriyi ürkütmeden yazamadığı çok az satan ürünler var ya, onlardan da birer tane yazar. Daha sonra gelir teşhir yerine. Ali bir hafta önce ne yapmıştı? En hızlı satan ürünlerini en göz alınan yere koymuştu. Niye? Arz talep uyandıracaktı. Ama bu hafta Ali ne yapar? Ali oradan en hızlı satan ürünlerini alır. Reyonun en sağına soluna koyar. Daha sonra o en az satılan ürünleri var ya, onları alır, getirir, el önünde, göz önünde, el hizasında olan bir hafta önce hani o hızlı ürünleri koymuştu ya, oraya koyar. Ve o ürünlerin oradan fazla görünüp fazla el altında olmasından dolayı ürün yavaş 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 satılır. Bunun hiç satılmadığının hissiyatını Mehmet abiye vermez. Zaten diğer ürün talep görüyordu. Gidecek çocuk oradan alacak. Şimdi dönelim. Biz bu arkadaşa zeki demeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Bakın, kaybolmuş bir müşteriyi ne yaptı? Şirketine kazandırdı. Orada bir kendine bir güven sağladı. Ali sen diğerleri gibi mi değilmişsin dedi. Ali o noktayı kazandı. Onun için Ali zeki ama psikolojisi bozuk. Neden? Psikolojisi bozuk. Aslında bunu ayrı bir konu yapmak istiyordum ama şöyle küçücük bir bahsedeyim. Neden Ali'nin psikolojisi bozuk? Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir tanıdığımız arkadaşın yanına gittik. Selam dedik. Girme kardeşim benim dükkanıma. Gelme ya, görmek istemiyorum seni dedi. Dedik herhalde bugün arkadaşımın canı sıkkın. Birkaç gün sonra tekrar gideyim. Tekrar gitsek, aynı şeyi görsek on arkadaşımızdan tavrı, bir daha gider miyiz? Kesinlikle gitmeyiz. Ama Ali ne yaptı? Kesinlikle pes etmedi. Psikolojisi bozuk.
Normal hayatta yapamayacağı şeyi satışta yapıyor. Bunu ben hep söylerim. Satışla uğraşan kişilerin tamamının psikolojisi bozuktur. Çünkü normal hayatta yapamayacağımız birçok şeyi satış yaparken yaparız. Onun için arkadaşlar bir de burada en can alıcı şey, tüm satış eğitmenleri şunu yapar. Müşteriyle empati, müşteriyle empati. Arkadaşlar, müşteriyle empati olmaz. Müşteriyle empati kuran bir satış temsilcisi kesinlikle başarılı olamaz. Bunu bir sonraki konuda işleyelim. Video biraz uzadı. Onun için bir sonraki konuda neden müşteriyle empati kurulmaz? Kesinlikle kurulmaz arkadaşlar. Kurduğunuz an kaybettiğiniz andır. Hepinize saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.